Bugün bizi şaşırtın. Sizin hakkınızda hiç bilmediğimiz bir şeyi söyleyin.
Çoğu yemeğin üzerine ketçap sıkıyorum. Her şeyi ketçapla yiyebilirim.
Revani.
Hayır, tatlı harici tuzlu şeylerle ketçabı çok yakıştırıyorum.
1,5 ay önce arabamın arka lastiği patladı. Daha sonra lastiği yaptırdım. 15 dakika sonra ön lastiği patladı. Böyle bir sorun yaşadım. Bunu da kimse bilmiyor diye düşünüyorum. Bunu söyleyebilirim.
Bir nazar duası bulundur yanında.
Evet.
Sinirlendiğimde veya acele bir durum olduğunda gari diyorum.
2 sene lisans sporcu olarak dövüş sporlarıyla ilgilendim. Maçlara çıktım ve sonra dansçı oldum.
İyi dövüşür.
Ben şöyle kenara geçeyim biraz da.
Yok efendim.
Ne olur ne olmaz efendim.
Ben yemek yemeyi çok severim. Yemek yerken odaklanmayı çok severim. Asla bir şey izlemem. Ve yemek yediğim masada telefon çıkarılmasından da hiç hoşlanmam.
Friends diye bir dizi var, bilir misiniz?
Evet.
Yani onun repliklerini ezberleyip hani karşısında onunla cevaplaşabilecek kadar iyi biliyorum. O kadar izledim.
İki tane alayım. <laughs> Hadi buyur.
Hadi bakalım.
Hadi buyur.
Could I be wearing any more clothes?